Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Aralık ayı sektöründe cazip olan şirketler videosuyla karşınızdayım. Sektörün Efendileri serisinde şirketlerin temel verilerine vermiş olduğum puanlar neticesinde efendi puanı en yüksek olan şirketleri anlatmaya çalışacağım. Anlatıma başlamadan önce yakın bir arkadaşım trafik kazası geçirdi. Durumu daha iyi şu anda ama hani yine bir iki müdahaleler olabilir. Dualarınızı eksik etmeyiniz. Hemen şöyle anlatıma başlamak istiyorum. Öncelikle bankacılık, aracı kurum, sigorta ve emekliliğin beraber olmuş olduğu bir tablo hazırladım. Çünkü çok az şirket olunca da böyle sektör sektör ayırırken çok fazla dağılmış oluyor. Bu dört sektörün beraber olduğu puanlamada birinci sırada çıkan şirket Osmanlı Yatırım, ikinci sırada İş Bankası, üçüncü sırada ise Akbank yer almakta. Peki efendi puanı nasıl değerlendirmekteyim? Ona şöyle birlikte bakalım. Öncelikle piyasa defter ortalamasını önemsemiş olduğum bir durum. Piyasa defter ortalaması ile beraber hemen yanında fiyat bölü kazançlılığı görmektesiniz. Mesela şirket 5,5 yılda yatırmış olduğunuz miktarı kazanır pozisyondaymış. Hemen yanında ise firma değeri bölü FAVÖK. Yani esas faaliyetlerinden kazancı gösteriyor. Bir yandan da borçlarının ne kadar olduğunu da gösteren bir değer. Piyasa değerinin yanına şirketlerin borcunun da eklenmiş halidir. Firma değeri niye? Bir şirket satın alınırken bu borçların da kapatılması gerektiğinden dolayı burada bir piyasa değeri ortaya, özür dilerim, firma değeri ortaya çıkmakta. Bunun faize, amortismana ve vergiye ödemeleri yapılmadan önceki kazançlılık yer almakta. Bu değer de yine önemsenen bir değerdir ve 4.14 bandında olmasını isteriz. Bu şirkette de 4,07 ile oldukça güzel bir seviyede. Halka açıklık oranı %29 olduğunu görüyoruz. Halka açıklık oranı zaten düşük sayılabilen bir pozisyonda. Buradan da güzel puan gelmekte. Halka açıklığının böyle 1, 2, 3 veya 10 olması tabii ki o kadar da düşük olmasını istemiyoruz. Daha manipülasyona açık olabiliyor o şirketler. Çok çok ucuz bulmak lazım. Çünkü pastada küçük yatırımcı miktarı çok çok az olursa burada malın fiyatını belirleyenler çok rahat aşağıya yukarıya yönlendirebilirler. Kolay değil tutunabilmek bu tarz şirketlerde. Mesela QNB Finansbank nasıl? Şöyle halka açıklığına bakın. 10.000'de 1 bu şirketin. Öyle olunca piyasa defter ortalaması 14 kat öz sermayeden primli. Normalde Halkbank öz sermayesinden %25 değeri düşük. Burada QNB Finansbank 14 kat primli pozisyonda. Böyle değerlendirdiğimizde işte fiyatını burada ana ortaklar belirliyor. Bu yönüyle de işte manipülasyona çok daha maruz kalınabilecek bir yapı oluşabilmekte. Hemen devam edelim. Şirketin öz sermaye karlılığı %110 olduğunu görüyoruz. Oldukça yüksek bir karlılık yılı yaşıyor. Burada yıllık net kar değişimi, FAVÖK değişimleri zaten güçlü geliyor. Cari oranı 1,48 ile kısa vadeli borçlarını da rahat ödeyebiliyor şirket.
Zirveden %64 düştüğünü görmekteyiz. Önemli bir düşüş bulunuyor. İşte buradan güzel puan geliyor. Ne kadar şirketler zirveden düşerse de buradan da yine bir puan geliyor ki zikzaklama bir potansiyeli teşkil etsin noktasında kıymetli. Ama dipten çok uzaklaşmış. %344 primlenmiş. Buradan önemli bir puan kaybetmesine rağmen birinci sırada yer alabildi Osmanlı Yatırım. Evet, bir diğer sektöre geçelim. Çok da vakit alsın istemiyorum. Birinciler üzerine biraz daha konuşuruz. Yazılım ve bilişimde birinci şirket Indes Bilgisayar, ikinci PC İletişim, üçüncü ise ARD Yazılım olduğunu görmekteyiz. Indes neden birinci olmuş? Hemen onu birlikte görelim. Piyasa defter ortalaması 3,24 olduğunu görmekteyiz. Normalde sektör 9,5 kat daha primli bir sektörken Indes sektöre göre oldukça aşağıda bir piyasa defter ortalaması mevcut. Fiyat bölü kazancı 7,5 yıl, sektörde 31 yıllarda. Sektör zaten daha primli bir sektör. Çünkü yatırımcının kazançlılıkta atak beklemiş olduğu bir sektör olduğundan da kaynaklı daha primli bir sektördür. Fiyat bölü kazancı 7,5 ile oldukça güzel. Bakın firma değeri bölü FAVÖK'ten çok güzel puan alıyor şirket. 2,71, biz 4-14 bandı 4 çok iyi deriz. 2,71 artık hani başka bir boyut olmakta. Gayet güzel. Halka açıklığı %30 ile yine güzel bir düşük seviyede halka açıklık. Öz kaynak karlılığı %51 olması yani fena değil. Daha güzel olanlar da var. Burada ortalama puan almakta. Yıllık FAVÖK değişimi %112 olmuş mesela. Güzel bir değişiklik var. Esas faaliyetlerinden ciddi de bir sıçra yapmış. Cari oranı 1,15. Kısa vadeli borcunu %15 daha rahat ödeyebilmekte. Finansal borcu %12. Yüksek değil. Finansal borcu çok yüksek olan şirketler var. Dikkatli olun. Hele ki böyle bir dönemde banka borçlarının yüksek olması sorun teşkil edebilir şirketlerin kazançlılıklarında. Birinci sırada Enerjisa, ikinci sırada Aras Enerji, üçüncü sırada Park Elektrik yer almakta. Park Elektrik'le ilgili sık anlatımlarda gerçekleştirdim. Enerjisa ile temettü skorları serilerinde biraz daha bahsediyoruz. Enerjisa'nın şöyle birlikte bakalım değerlerine. Piyasa defter ortalaması 1,76. Güzel seviyede. Fiyat bölü kazanç 2,25 ile yatırmış olduğunuz miktarı 2 yılda kazanır pozisyonda olduğunu görüyoruz. Firma değeri bölü FAVÖK 5,76, oldukça güzel bir firma değeri bölü FAVÖK bulunmakta. Halka açıklığı düşük sayılır, %20'lerde gayet güzel. Öz sermaye karlılığı çok yüksek, %120'lerde olduğunu görmekteyiz. Net kar değişimi, FAVÖK değişimi, satışlarındaki yükseliş hepsi oldukça güzel olduğunu görüyoruz. Cari oranı 1,04, biraz daha yüksek olsaydı keşke ama yine en azından kısa vadeli borcumu ödeyebiliyorum diyor. Finansal borcu %30 ile yüksek, buradan puan kaybediyor. Enerjisa geçmişinde zaten buralardan çok Kazançlılıklarını da geri çeken nokta buydu. Finansal borçlarıydı. Bunu da hani şu anda biraz daha aşağılarda çekmiş durumda ve kazançlılığı çok güzel geldi şirketin. Temettü verimliliği var. Temettüsünü düzenli vermeye çalışan bir şirket. 4,83 olduğunu görmekteyiz. Bir miktarda yatırımı var. Zirveden %20 düşmüş. Dipten ise %89 yükselmiş. Birçok şirkete göre yükselememiş pozisyonda Enerjisa burada 23 puan ile birinci sırada yer aldı. Hemen devam ediyorum. Metal ana sektörü bu yıl kazançlılığı zayıf kalmış olan bir sektördü. Birinci sırada çıkan şirket Çemtaş, Sarkunyan ikinci, Kardemir B ise burada üçüncü sırada yer alıyor. Hemen şöyle Çemtaş'a birlikte bakalım. Çemtaş'ın piyasa defter ortalaması 2,16 güzel. Fiyat bölü kazanç 5,5 yıl gibi gayet güzel. Firma değeri bölü FAVÖK esas faaliyetlerinden güzel kazanç yazmış. Bu sektörün bakın firma değeri bölü FAVÖK 40 küsürlerde ortalamalar var. Kendisinin 7 çok güzel bir seviye. Halka açıklığı %42 güzel bir seviye olduğunu görüyoruz. Şöyle bakalım cari oranına 8 kat daha rahat borcunu ödeyebiliyor. Hele ki böyle bir dönemde borcunu çok rahat ödeyebilmek pozitif bir durum. Sektör ortalaması 1,92'ymiş arkadaşlar. Sektörden ciddi ayrışıyor. Finansal borcu da yok. Gayet güzel. Kimseye eyvallah yok pozisyonda. Burada yıllık zirveden düşüşte %40'lara gelmiş. Buradan da güzel puan alıyor. 22,39 puan ile sektöründe en güzel temel oranlara sahip pozisyonda yer alıyor Çemtaş. Hemen devam ediyorum. Kimya, plastik sektörü, bu sektörün lideri kim çıktı? Ege Gübre, ikinci Şişe Cam, üçüncü ise Ege Profil olduğunu görüyoruz. Hemen Ege Gübre'ye bakalım. Piyasa defter ortalaması 4,06. Sektörde 5'miş. Biraz daha yüksek öz sermayeye göre primli görünüyor ama bunu taşıyabilecek kazançlılıkları var. Bakın 7 yıl gibi bir seviye. Burası zaten 2 olsaydı örnek veriyorum piyasa defter ortalaması bu 3,5 olacaktı. Daha primli olmasına rağmen taşıyabiliyor kazançlılıkları. Çok güzel. Firma değeri bölü FAVÖ'ye bakıyoruz. 9 ile güzel seviye 4.14 içerisinde. Halka açıklığı %45 gayet güzel. Öz sermaye karlılığı %74 ile güzel bir seviye. Devam edelim. Cari oranı 2 kat kısa vadeli borcunu ödüyor. Finansal borcu çok çok az. Ciddi bir yatırım var. %10'lara yakın bir seviyede yatırımın olduğunu görüyoruz şirketin. Bu durumda da çok güzel. Ufak da olsa temettü vermiş %1,15. Zirveden %28 düştüğünü görmekteyiz. Bu veriler ışığında 19 puan ile lider pozisyonda yer alıyor Ege Gübre. Evet, gıda sektörüne geçelim. Umarım keyifli gidiyordur arkadaşlar. Beğenilerinizi esirgemeyin. Destekleriniz bana güç katıyor. Elimden geldiğince ben de aileden vakit ayırıp sizlerle buluşmaya gayret ediyorum. Dönüşleriniz o yüzden çok çok önemli.
Birinci sırada Kayseri Şeker, ikinci sırada Kütahya Şeker Fabrikaları, üçüncü sırada ise Atakey Patates yer almakta. Yakın dönem halka arz şirketleri aslında ikisi. Şöyle Kayseri Şeker'e baktığımızda yakın dönem halka arz şirketi olarak piyasa defter ortalaması 1,97 ile sektörden çok ciddi ayrışıyor arkadaşlar. Sektörde daha yüksek seviyeler karşımıza çıkmakta. Sektörün en iyi piyasa defter ortalamalarından biri. Fiyat bölü kazanç 6 küsür yıl gayet güzel. Firma değeri bölü FAVÖK 10 ile güzel bir seviyede 4-14 bandı içerisinde. Halka açıklığı %15 olduğunu görüyoruz. Düşük bir halka açıklığı bulunuyor. Bu işte uzun vade için bir fırsat oluşturabilir. Bir güzel haber dönemlerinde zaten pastada bölümü küçük olan halka açıklık nedeniyle fiyatlar çok daha sert yukarı yön elde edebilir. Aşağı yön gelebilir mi? İhtimal dahili olanı daha yukarı yön. Çünkü niye? Temel verileri sektörden daha iyi kazancım var. Bu veriler ışığında bir aşağı geri çekilme spekülasyon için yapılma potansiyeli daha yüksek olmakta. Tabii bunlar benim görüşlerim. Kişiden kişiye de değişebilir. Ben buradaki düşüşleri silkeleme maksadıyla olarak değerlendiririm. Başkası yandım bittim olarak değerlendirebilir. Bu noktada artık yatırımcıdan yatırımcıya yatırım stratejisinin değişikliğidir. Evet, devam edelim. Burada şirketin net karı %153 arttığını görüyoruz. İş yapıyor bu şirket. FAVÖK %133 artmış. Oldukça yüksek bir FAVÖK artışını yine görmekteyiz. Cari oranı 1,78 ile kısa vadeli borcunu çok rahat ödüyor. Finansal borcu %17 yine yani fena değil. Borç alır, büyür. Önemli değil. Yeter ki kazanç olsun. Bu da yüksek bir seviye olarak görmüyorum. Burada hemen küçük bir yatırım var. Minicik ve yıllık zirveden düşüşü %46, güzel bir düşüş var. Buradan da güzel puan alarak birinci sırada yer aldı Kayseri Şeker Fabrikaları. Otomotiv, yan sanayisi ve savunma sanayinin beraber olduğu bölümde Doğuş Otomotiv birinci sırada yer almakta arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Piyasa defter ortalaması 2,10. Sektöre göre zaten şöyle hızlıca bakınca ciddi ayrışıyor, pozitif. Fiyat bölü kazanç 3 yıl yatırmış olduğum miktarı şu 243 lirayı ben 3 yılda kazanıyorum arkadaş diyor. Firma değeri bölü FAVÖK 2,64 ile 4,14 bandının çok çok altında. Yani çok güzel bir esas faaliyet kazancı bulunuyor Doğuş Otomotiv'in. Öz sermaye karlılığı %103, halka açıklığı %34. Güzel değerler bunlar. FAVÖK net kar ciddi büyümüş, satışlar ciddi büyümüş. Cari oranı 1,81 ile kısa vadeli borcunu da rahat ödeyebilen pozisyonda, biraz olsun yatırımı var. Temettü %7,83 ile ciddi bir temettü verimliliği, zirveden de %39 gibi bir düşüş, güzel bir seviye ve 38 puan ile ciddi ayrışarak lider sırada yer alıyor Doğuş Otomotiv. Hemen devam ediyorum. Metal eşya dayanıklı tüketim sektöründe yer alan şirketlerde makine takım birinci sırada yer almakta. Vestel beyaz eşya ikinci, İhlas ev aletleri 3 ama hani çok da dikkate almıyorum bu şirketi. Makine takıma bakalım. Şirket öyle bir manipülasyonlar yaşayabiliyor ki bu İhlas. Şu anda da temel veriler çok iyi görünüyor ama işte sicil hususu söz konusu. Makine takıma şöyle birlikte bakalım. Piyasa defter ortalaması 2,64. Evet, sektöre göre çok daha güzel. Fiyat bölü kazancı 8,65. Fiyat bölü kazanç gayet güzel. 8,5 yıl. Firma değeri bölü FAVÖK esas faaliyetinden güzel kazançlar bulunmakta şirketin. Halka açıklığı %50 ile fena değil. Öz sermaye karlılığı %43. Şu değerler zaten önemli artış var. Marjlarında ciddi büyüme var makine takımın. Bu durumu çok önemsiyorum. Yani yaptığın işten daha güzel para kazanmaya başlamış pozisyonda. Boşa çalışmıyorumun mesajını veren bir bölümdür. Yaptığım işten daha güzel oranlarda net kar kazanıyorum diyor. Güzel. Burada yine satışlarındaki değişim oranı %103 gayet güzel. Cari oranı 1,54 ile kısa vadeli borcunu çok rahat ödüyor. Finansal borcu minik. Çok küçük de bir yatırımı var. Zirveden %31 düştüğünü görüyoruz. 20 puan ile lider pozisyonda makine takım. Evet, holding girişim şirketleri. Lider sıradaki şirket İş Girişim. İkinci sırada Bilici Yatırım. Üçüncü sırada ise Hedef Girişim yer almakta. Evet, İş Girişimi şöyle hızlıca değerlendirelim. Evet, piyasa defter ortalaması ciddi aşağılarda bir durum. Öz sermayeden sadece %78 primli, sektör 3 kat primli. FK'sı 2,5 yıl yatırmış olduğun bu 24 lira 50 kuruşu ben diyor 2,5 yılda ben kendim kazanıyorum zaten diyor. Çok güzel. Firma değeri bölü FAVÖK 2 küsür ile yine çok güzel seviyede esas faaliyet kazancı var şirketin. Evet, burada net kar marjı yine ciddi büyümüş. Brüt kar marjları ciddi büyümüş arkadaşlar. Bunlar kıymetli veriler. Öz sermaye karları %115 arttığını görüyoruz. Yine oldukça güzel bir seviye. Cari oranı 11 küsür kat. Kısa vadeli borcunu havada karada ödüyor. Finansal borcu yok denecek kadar az. Zirveden de %41 küsür düştüğünü görüyoruz. Açık ara lider pozisyonda yer alıyor İş Girişim. Hemen devam edelim. Sağlık sektörünün lideri kim arkadaş? Deva Holding. Deva Holding'e bakalım. Deva Holding'in kazançlılık çok güzel. 7,10. Firma değeri bölü FAVÖK de güzel. Piyasa defter ortalaması da güzel. Sektör 4,5. Sektörden güzel ayrışıyor. Halka açıklığı %17 ile işte uzun vade için bu değer bir fırsat değerdir arkadaşlar. Öz kaynak karlılığı %49, fena değil. Yıllık satışları %103 artmış. Şu benim için çok kıymetli bir veridir. Ya yani bir iş var mı? Alışveriş var mı? Dostlar alışverişte görsün. Bu veri önemli arkadaşlar. İş yapıyor musun? Satış yapıyordur. Ondan sonra deriz ki boşa mı çalıştın, çalışmadın mı ama Bir hareketlilik var mı? Bizim için bu satış olayı önemli bir veri oluşturmakta. Çünkü bir brüt kar marjında, bir net kar marjında birazcık pozitif durum çok ciddi kazançlılıkların önünü açabiliyor. Önemli bir veri oluşturuyor. Cari oranı 1,42, %42 daha rahat ödeyebilmekte. Finansal borcu yüksek. Bu negatif buradan puan geliyor şirkete. Temettüsü minik de olsa var. Yatırımı %17,50 ile yüksek bir yatırımı bulunuyor Deva Holding'in. Zirveden %23 düşmüş durumda, 20,42 puan ile lider pozisyonda. Perakende gıda sektöründe şöyle lidere bakalım. Indes Bilgisayar yine burada lider çıkıyor. İnceledik zaten. Kim Market ikinci, Teknosa üçüncü. Kim Market'i şöyle inceleyelim. Kim Market'le ilgili zaten biraz anlatımları sıklaştırmıştım. Temel verileri çünkü perakende gıda sektörüne göre çok ciddi ayrışıyor. Bir de küçük bir şirket. Hani pastada tabii büyük bir pay almamalı ama işte potansiyelli bir görüntü sunmakta. Piyasa defter ortalaması işte Migros'lardan, Şok'lardan vesairelerden çok çok aşağılarda, 2,29 olması uzun vade için kıymetli. Kim Market'in kazançlılığı 14 yıl biraz yüksek ama hani sektörün genelde de zaten yüksek. Çok dikkate almıyorum. Ortalama görüyorum. Firma değeri bölü FAVÖK çok güzel. Piyasa defter ortalaması sektörden çok ciddi ayrışıyor. Mesela Migros 63 milyarken kendisi 1,5 1.600. Halka açıklığı %27 ile düşük arkadaşlar. Net karlar FAVÖK çok ciddi artmış durumda. Finansal borcu biraz yüksek ama büyüme şirketi finansal borç gerektirir. Atak büyüme durumundalar, risk alıyorlar. Buradan negatif puan geliyor tabii ki. Zirveden %43 düşmüş. Yatırımı da var %16 oranında Kim Market lider sırada yer alıyor. Hizmet sektörüne bakıyorum. Haberleşme, turizm ve kiralama hizmet sektörü olarak bunları tamamını topladım. Burada Ulaş birinci sırada yer almakta. Hemen şöyle bakalım temel verilerine. 2,37 piyasa defter ortalaması güzel bir seviye. FK 3,5 yıl gibi bir seviye çok güzel arkadaşlar. Öz sermaye karlılığı %95. Halka açıklığı %88 ile sorun bunu belirtelim. Ben %80 üstü şirketleri beğenmiyorum ama bu şirketin diğer temel verileri güçlü pozisyonda lider çıkıyor. Cari oranı 5 kat daha rahat ödeyebilen pozisyonda. Böyle kazançlılık da var ama bakın piyasa değeri mini minnacık bir şirket. Bu yönüne de dikkat gerektirir. Bunu belirtmiş olalım. Burada Türk Hava Yolları 359 milyarken kendisinin 400 milyonluk bir şirket. Mini minnacık bir şirket. O yüzden manipülasyona açık şirketler şu anda sadece puanı daha yüksek çıkıyor. Üçüncü Pegasus'a bakalım. Pegasus hani bir dev olarak değerlendirmeye alalım. Bakın FK'sı 5,5 yıl çok güzel. Firma değeri bölü FAVÖK 6 çok güzel. Öz sermaye karlılığı %56 oldukça güzel olduğunu görüyoruz. FAVÖK değişimi, satış değişimleri başarılı. Cari oranı 1,26 ile gayet güzel. Finansal borcu yüksek. Burası negatif bir durum oluşturabilir. Bunu sadece belirtmiş olalım. Diğer verileri başarılı pozisyonda Pegasus'un. Evet, tekstile bakıyorum. Tekstil sektörünün lideri Kimmiş? Bilici Yatırım çıktı. Sonra Vakko, sonra da Yunsa çıkıyor. Bilici Yatırım'ı da biraz incelemelerini sıklaştırmıştık. Temel verileri güzel olduğu için. Piyasa defter ortalaması 1,29, sektörden ayrışıyor. 3,5 yıl yatırmış olduğunuz miktarı kazandıran bir şirket şu anki veriler. Firma değeri bölü FAVÖK 7 ile çok güzel. Halka açıklığı düşüğe yakın. Öz sermaye karlılığı ortalama. Şöyle cari oranı 12 kat. Kısa vadeli borcunu rahat ödeyebilen bir şirket. Bunu belirtelim. Geçen sene göre satışlar çok ciddi düşmüş ama yine de 3,5 yıl kazançlılık var. Çünkü farklı yatırımları var Bilici Yatırım'ın tekstil haricinde. Oradan gelen kazançlılıklar var. Beğeniyorum. Farklı yatırımları da var. Oradan da destek alabilmekte. Burada yeni yatırımları da var. %4,42 orana sahip. Yani zirveden de %47 düşmüş. 26 puan ile lider. GEO'larda da Kızılbük GEO birinci sırada yer alıyor. Piyasa defter ortalaması 1,07, sektör 2,82. FK yatırmış olduğunuz miktarı 2 yıla kalmadan ben kazanıyorum diyor. Öz sermaye karlılığı %84. Kısa vadeli borcunu çok rahat ödüyor. 5 kat daha rahat ödeyebilen bir şirket. Finansal borcu neredeyse bulunmamakta. Zirveden %78 düşmüş. İşte bu veri oldukça güzel. Kızılbük'ün bir de tekniğine bakalım arkadaşlar. Bu zirveden düşüş miktarı fazla olmuş yıllıkta. Bakın halka açıklığından itibaren ki rallisini görüyorsunuz. Sonra bütün hepsini geri vermişler. Bu şirket para kazanmış mı? Kazanmış ama neredeyse halka açıldığı dönemdeki fiyata geri dönmüş durumda. Piyasa defter ortalaması da bir dönem 11 kat primliyken şu anda halka arzından bile aşağılara gelmiş. Yani uzun vadede bu durumlar kıymetli. Bunu belirtmiş olalım. Tekrar trend için süreç erken. Burada 21 liraların üzerine pozitif kapamalar lazım ki şurada Ichimoku bulutunu kırıp bir trend gelebilir mi diye değerlendirebilmek için. Şu an için düşen trend tabii ki devam ediyor. Temel verilerini inceledik şirketlerin bu videoda. Teknikteki süreçlerle de pozitif olduğunda ayrı videolar çekiyorum. Bugün bu şekilde ucuz şirketleri değerlendirmeye çalıştık. Umarım keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorumda bulunmayı unutmayın. Destekleriniz kanala güç katıyor. Şirketin zirveden düştüğü seviye %283 olarak görülüyor. Bunun nedeni tabii ki bir bedelsiz sermaye artırımından kaynaklı olmakta. Ufak da olsa bir bedelli oranı da var. Buradan ciddi bir fiyat geri geldi. Tabii bu oranda da lot miktarı arttırılıyor. Buradan da biraz puan geliyor şirkete. Dibe yakınlık ise bu nedenden dolayı dip seviyesi eski fiyatına göre bedelsiz sermaye artırım öncesi fiyatına geldiği görülüyor. Buradan zirvede yer almış durumda Indes. Bedelsiz sermaye artırım yapan şirketleri severiz. Buradan güzel puan gelmesi zaten hakkaniyetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü şirketler temettü verdiğinde de açıkçası bir kısmını da vergi olarak paylaşmak zorundayız. Devlete vergimizi vereceğiz. Ama bedelsiz sermaye artırımı şirket kazancını ödenmiş sermaye yazarak daha fazla büyüyeceğini, daha fazla yatırım yapacağının mesajını da vermekte. Hem de Sizlere vergi yükümlülüğü oluşmadan lot miktarınızı artmanın önünü açmakta. Bedelsiz sermaye artırımlarını severim. Özellikle potansiyeline yatırım yapmayı daha çok seviyorum. Temettü verimliliği de %11,69 olduğunu görüyoruz. Oldukça da yüksek bir temettü verimliliği bulunuyor şirketin. Birinci sırada yer alıyor Indes Bilgisayar. Hemen devam edelim. Enerji üretim ve enerji teknolojileri şirketlerinin olduğu yer. Ayrıca katıl bölümünde de birçok içerik ile katkıda bulunmaya çalışıyorum. Bunlardan bir tanesi haftalık tarama serisi, geçmiş performanslarını yazdığım bir seri, hızlı temel analiz sayfasına yine ulaşabilmektesiniz. Seçmiş olduğunuz şirketin temel verilerini hızlıca görüp ve burada birçok analiz sitelerine hızlıca gidebilme imkanı veriyor bu sayfa. Lider fonlar serisini zaten biliyorsunuz, her ay yayınlamış olduğum bir seriyi. Burada ufak müdahaleler bazen oluyor. Temettü skorları serisi, lider hisseler serisi, hazır e-tablolar, hisse potansiyel serisi, hazırlamış olduğum indikatörler, eğitim videoları derken birçok içerik ile katkıda bulunmaya çalışıyorum. Emek harcıyoruz. Videolar ile herkesle paylaşım zaten elimden geldiğince oluşturuyorum. Bu noktadaki destekler de kanala ayrıca güç katmakta. Gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.